Bu videoda sana eski sevgilini ciddi manada gerçekten geri kazandırıcı çok önemli şeylerden bahsedeceğim. Lütfen bu videoyu pür dikkat dinle. Bak şimdi. Eski sevgiliyi geri kazanmak demek ne demek biliyor musun? Eski sevgilinin iç dünyasında, duyguları üzerinde etkili olmak demek. Eski sevgilinin duyguları ve iç dünyası üzerinde etkili olabilmek için senin şu andaki kendi duruşunla, her şeyinle, tavırlarınla eski sevgilinin üzerindeki etkin nedir? Bunu bilmen gerekiyor. Aslında biliyorsun ama idrak etmen gerekiyor. Eğer şu anda eski sevgilin senden uzaklaşmak istiyorsa etkin tam da bu. O senden şu anda uzaklaşmak istiyor. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Dolayısıyla onun tekrar sana geri gelmesini sağlamak için yapman gereken şu andaki yaptığın şeyler nelerdir? Hissettiğin şey ne? Bu hissettiğin şeyler, duyguların adı ne? Bu duygular ne gibi tavırlara dönüşüyor? Yani eski sevgiline neler yapıyorsun? Eski sevgiline ne gibi şeyler yapıyorsun ki eski sevgilin senden uzaklaşıyor? Anlatabiliyor muyum? Vücut dilin nasıl, ses tonun nasıl, hareketlerin nasıl? Bunları ciddi anlamda idrak edersen onun neden sana karşı böyle davrandığını bulabilirsin. Bu sebepten dolayı bir takım sağdan soldan bir takım bilgileri alıp böyle uygulamak yerine gerçekten senin üzerinde etkili olacak bilgileri bulman gerekiyor. Eğer kendini kazanacaksan nerede olduğunu bilerek kendini kazanman gerekiyor. Onu geri kazanacaksan onu neden kaybettiğini bilerek, bularak, başlatarak <clears throat> bunu bularak, yani nasıl anlatayım? Yani eski sevgilini geri kazanmak istiyorsan onu neden kaybettiğini, neden senden uzaklaştığını bilerek, bularak ve bunun üzerine her şeyi inşa ederek onu geri kazanmaya doğru gitmelisin diyorum. Dolayısıyla burada biraz kendini reflekte etmen gerekiyor. Kendine bakabilmen gerekiyor, objektif. Bu çok önemli. Eğer ben bunu tek başıma yapamıyorum, ciddi anlamda desteğe ihtiyacım var Sinan Bey diyorsan sana bugün muhteşem bir şey sunmak istiyorum. Eski sevgiliyi geri kazanmanın en garantili yolunla ilgili 3 tane seçenek sunmak istiyorum sana. Bu 3 tane seçenekten bir tanesini seçersen eski sevgilini geri kazanmaya hemen şimdi başlayabilirsin. Peki bu 3 seçeneği nerede bulabilirsin? Çok basit. Bu videonun altındaki linke tıklayarak bana WhatsApp üzerinden yaz. Sana bu 3 tane seçenekle ilgili çok özel bir video atacağım. Bu videoyu izledikten sonra bu 3 tane seçenekten bir tanesini seçerek eski sevgilini hemen şimdi geri kazanmaya başlayabilirsin diyorum. Evet, bunu da söyledikten sonra ilgine teşekkür ediyorum. Hemen birazdan WhatsApp üzerinden görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş. Görüşürüz arkadaşım.